Tamam şimdi. oldu işte, tamam. Hayır, dün kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam. Bu da güzel çalıyor bence ya. Tamam. Aşkım ben çok yedim galiba, hanım çok fena. Ama var ya, kız mükemmel yemek yapıyor. Evet, çok güzel, güzel yemek yapıyor ya. Aynısını, yap. Aşk olsun güzel. ya, aşk olsun. Sana geçen hafta Şükrü Fahit'e kim yaptı. Ama bizi. Ne yapıyor bu adam ya? Tamam ya. Yani şimdi ya? Şimdi geçeyim, ben bu adam acemi. Başımıza iş almayalım. Allah Allah. Şey, e, Ayşegül, ben akşam canım. sinemaya gidelim mi? Akşam sinemaya gidelim, Burak'ı da arayalım diyorum, <laughs> diyorum ben. Akşam Burak'ı da arayalım, Burak'ı da alalım. Yeni eniştemiz. Bak bak, yine bu adam dışarı Boş ver ya. Boş Tanıyor olabilir misin Ya adamı? Yok, tanımıyorum. Ha? İlk kez görüyorum onu. Allah Allah. Neyse canım sakin Bağla ol. Allah Allah. Sen sakin ol. Tamam boş kenara ver. Ne yapıyor ya? Çek bakalım hadi. Boş ver canım sen niye çek? Ya Allah aşkına biz ne, ne çekiyorum? muhatap olma ya. Ben çekileceğim. Şey Şu kamerayı kapatır mısın? Sabahtan tamam canım. Bir sabah sabah şey söyleyeceğim. söyleyeceğim. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Ya Bu canım ne? korkma. Belki bir şey soracaktır. Bir şey Adam vardır. Adam niye geliyor şimdi buraya? Ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Of. Merhaba hanım iyi günler. Kosif Toruto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı BMW 1 serisi araç Sevgililer Günü hediyesi olarak sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı. Nasılsınız? Sevgililer Günü kutlu olsun. Şaka evet. mı bu? <laughs> ya saçma <laughs> gerçekten mi? <laughs> Ay, aşkım ya teşekkür ederim. Güle güle Ay kırmızı evde. Bak plakayı gördün mü plakayı? <laughs> Nerede? 15 gün ya. onun için. Seni canım, seviyorum. Ben Seni çok <laughs> seviyorum. Seni çok seviyorum. Ay inanmıyorum. Sen sabahtan beri bu yüzden mi kamerayı <laughs> evet, alıyorsun? Güle güle kullan canım arkadaşım. Çok <laughs> fena Dikkat et. <laughs> çok fena. Açın ben kamerayı. Yavaş kullan. Yavaş <laughs> kullan dikkat et. Çatlığa bakar mısın? Nasıl koşuyor? Çatlığa Ama yedi ya. biliyor musun? Bas bayağı yani.